Beni çok iyi tanır. Ne haber ya Ümit, Olci, Tuncay, Kerata, ne haber ya? <laughs> Hami, nasılsın? Ne güzel oldu ya. Beni hatırladınız değil mi? Hatırladın mı Olcay beni?
Çıkartamadım. Buse?
Bu sen ne oğlum? Ya Tuncay, bu Olcay ne diyor Allah aşkına? Sen anlat abin ya. Ben altyapıda nasıl fırtınalar koparırdım söyle.
Fırtına değil de tatlı bir esinti olurdu. Ben de hatırlamadım seni.
Allah Allah. Neyse siz benden alt dönemdeydiniz. Hatırlayamamış olabilirsiniz. Hami, Hamittin'im. Ya çok güzel oldu seni tekrar görmek. Sen beni hatırladın değil mi?
Hatırladım.
Heh, Allah be! Sonunda biri beni hatırladı.
Sen bizim bakkalın çırağı değil miydin?
Bakkalın çırağı ne alaka ya? Ümit, son ümidim Allah aşkına. Hani sen Almanya'da oynarken altyapıda ben A takımdaydım hatırlarsın. Sana Krampon vermiş.
Sallama lan! Sallama!
Ne sallama?
Sallama!
Allah kahretmesin ya!